Belki gelmemiştir.
Bak Yunus ses ver gördün mü?
Beraber gireriz.
Ben bu maviye geldim. Bekliyorum sizi.
Tamam yanındayım.
Üst kata çıkıyorum. Adam var mı onu da bilmiyorum. Aa, üst kat tutlamış.
Yan mavi der.
Ben aldım. Ah yanma abi aynen.
Yunus burada iki yelek var, yeleğin yoksa.
Geriye alırım.
Oo.
Allah Serkan Ersen varsa.
Yok sıkıntı yok, ben uzağım. Adam tam karşıda mı? Pencere tarafı mı?
Mavide ya geziyor ya Ersin.
Geziyor.
O geniş taraf var o kısımda. Bir tane bombam var da onu atmak istemiyorum ya. Aa gördüm aslında onu. Ah be aradan görünüyoruz da. Aa şurada var, şurada var.
Karşı bina.
Beyler karşıda var.
Aynen.
Ha geçeni baydım bir tane karşı tarafta.
Helal.
Baygın bir.
Bas abi.
Lan bomba atma, bomba atma.
Oha lan nerede bu? Mavide mi?
Altta mı abi, altta mı?
Senin baygın gelecek Yunus.
Ersin abi altta mı?
Alttan dışarıdan birisi geldi.
Bu kim baygın bilmiyorum da. Canı bir.
Dışarıdan birisi geldi Yunus.
Molotov attı dikkat.
Bak,
Evet.
bunlar bitti mi? Bitti galiba.
Şurası bitti. Karşı bitti beyler.
Kit var mı? Kit var mı?
Karşı. Gitme al. Bırakayım mı sana?
Alayım abi.
Bıraktım. Onu boş ver.
Tamam. Sen de sana çarptı abi.
Buradaki evin kapısı açılmış beyler.
Şuraya bir tane attım.
Tamam. Kanka ortada dur ha Memo. Dibimizde lan.
Karşımızda var mı adam?
Önünüz ya, önünüz.
Ses var ses. Aynen.
Aynen.
Bir flash atacağım. Beyin yakıyorum.
Memo. Memo bak duvarda adam var ha, mavinin duvarında.
Aynen gördüm abi.
Helal.
Gel Yunus.
Biz buradan oynuyoruz. Tamam.
Bravo.
Yunus nerede lan?
Sağda sağ.
Tamam baygın o.
Tamam baygın.
Üst katımız mı vardı?
Arkam var, arkam var.
Arkan mı?
Ortaya gelmiş adam, ortaya gelmiş.
Tamam indim aşağı.
Canımı fulluyorum, sargıyla geliyorum.
Şu mavinin önünde, duvarın arkasında.
Oraya gider mi bir güdüm?
Sis lazım.
Güdümlü giderse süper olur.
Kattan.
Direkt alırsınız. Bak tam şurada.
Tamam.
Bir kişi mi acaba?
Bir kişi, bir kişi, bir kişi. Onu gördüm, fark etmiş.
Memo gitti güdüm.
Abi devam et.
Arkaya mı attı o?
Gel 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 gel. Tek başına, tek başına gel.
Tamam oyna.
Görünmüyor. Duvar arkası.
60 orada değil ya.
Tamam.
Eve geçecek. Baygın.
Bravo.
Helal sana.
O da baygın.
Yunus.
Adamı var ya.
Koru.
Burada bir tane ben çektim. Bayılttım, bitirdim.
Bir yine de deneyelim.
Memo belki bir. Bak belki bir.
Evet evet.
Hı-hı.
Yine de bir gezelim beyler. Ne olur ne olur.
Aha.
Çektirme, çektirme, çektirme. Tara orayı.
Tamam öldü öldü.
Canaz canaz. Helal.
Öldü öldü.
Diye buldum bu arada. Bilginiz olsun.
Bu arada Pochinki'ye 3 takım iniyor. Çatışmalar çok hızlı başlayacak gibi görünüyor bu bölgede.
Şimdi Fury içeri girmek için hazırlık yapıyor. Simar zor bir durumdaydı. Flexible Dark MP'yi düşürdü sol taraftan. Bir bomba içeriye düşüyor şimdi. Simar yerde. Flexible çatıya zıpladı. Ersin içeriden girecek. Luxian. Bombalar patlamaya devam edecek bu bölgede. Yunus içeri girdi pompalısıyla. Rakibini gördü. Bir pompalı denemesi. Yunus düşürüyor bir tane. Ve Molotov'la da oradaki oyuncu oyunun dışında kalıyor. Çatıda olan bir isim var. Flexible. Karşıdaki takımdan bir düşürmüştü. Wanted'ı görüyor orada pencerenin kenarında. Duvarın kenarına gönderdi. Orada birinin olduğunu düşündü galiba. Wanted atışları. Ersin. Wanted. Spreyler. Artık baskın başladı Fury tarafında. Flexible orada Van Heda'yı düşürdü. Alliance. Yunus'la karşı karşıya. Yunus'a isabetleri. Şimdi Ersin'e döndü. Ersin'in atışları vardı. Alliance da yerde kaldı. Wanted artık tek başına bu bölgede.